Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle beraber Floki inceleyeceğiz. Arkadaşlar, kendilerini kanıtlamış olan bir proje ve kendi yapmış oldukları bir oyun mevcut. Ona da hep beraber göz atacağız. Neyse, hadi fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda siteye girmiş bulunmaktayım. Floki'nin temasında zaten sitenin ilk kısmından görebiliyoruz. Viking gibi bir temaları var. Ama zaten buraya da amaçlarını yazmışlar. Halkın kripto para birimi olmak gibi bir amaçları var. Yani halkın sevdiği ve halkın kullandığı coin olmak istiyorlar. Yani sadece bir meme coin kesinlikle değiller. Çünkü arkalarında cidden çok büyük bir topluluk ve çok da güzel bir vizyonları var. Bu yüzden de zaten kimse Floki'ye sadece bir meme coin kesinlikle diyemez. Şimdi birazcık daha aşağı indiğimizde burada görüyoruz ki arkadaşlar, burada partnerleri var. Sponsor olan firmalar var. Hemen birazcık daha aşağı indiğimizde burada bir ekosistem görüyoruz. Kocaman da bir ekosistemleri var. Token ekonomisi, staking, NFT, metaverse. Adamlar her şeyini düşünmüş. Her şeyini de yapmışlar. Yani bu proje sadece token al sat değil. Bir bütünlük içinde her şeyi birbirine bağlamışlar. Bu yönde de zaten diğer meme coinlerden ciddi bir şekilde ayrılıyor. Bunu çoğu meme coin'de göremezsiniz. Hatta hepsinde de diyebilirim. Burada Valhalla var arkadaşlar. Bu Valhalla Floki'nin kendi yapmış olduğu bir oyun. Zaten ben buraya yukarıya açtım onu. Gördüğünüz üzere. Buna da bakacağız zaten videonun ilerleyen kısımlarında. Burada Floki'nin Trading Bot kısmı var. Gelin şimdi hep beraber botlarına bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Floki'nin trading botundan bahsedeceğim sizlere. Bu bot Telegram üzerinden çalışan bir bot. Öncelikle bunu size söyleyeyim. Token alım satım işlemlerinizi hem hızlı hem de pratik bir şekilde yapabiliyorsunuz bu bot sayesinde. Özellikleri de şu şekilde arkadaşlar. Yani artık yavaş DEX'lerde uzun onay süreleriyle ya da slippage sorunlarıyla uğraşmanız tamamen kesiliyor bot sayesinde. Kullanıcılara güzel bir arayüz sunuyor ve Telegram'dan direkt olarak pozisyonlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Alım satım yapabiliyorsunuz ve yönetebiliyorsunuz. Gerçekten bayağı pratik bir bot. Hemen aşağı kısma geldiğimizde ise burada toplam trade'leri görebiliyorsunuz. 94.000 trade yapılmış. Burada kullanan kişi sayısını görebiliyorsunuz bu botu. 218.000 insan da bu botu aktif olarak kullanıyor. Burada da trade'in toplam hacmini görebiliyorsunuz. Toplam yapılmış olan trade'lerin hacmi 173 milyon dolar. Bu rakamlar da cidden etkileyici ve ne kadar da popüler olduğunu buradan anlayabiliyorsunuz zaten. Bayağı 220 bin insan kullanıyor arkadaşlar botu. Hemen aşağı kısımlara geldiğimizde de burada gördüğünüz gibi YouTube videoları var. Nasıl kullanacağınıza dair buradan izleyebilirsiniz. Ben zaten açıklama kısmına tüm linkleri bırakmış olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Burada da neden Floki botu tercih etmelisiniz, onları falan yazmışlar. Ben zaten size anlattım. Evet arkadaşlar, trading bot kısmında böyleydi.
Şimdi gelin hep beraber Floki'nin staking kısmına bakalım. Çünkü staking kısmı bayağı bir önemli. Evet arkadaşlar, şu anda Floki'nin staking kısmındayız. Staking'i size şöyle anlatabilirim. Mesela diyelim ki Floki tokeniniz var elinizde. Bunları da cüzdanınıza boş boş bekletmenin bir manası yok. Onun yerine staking yaparak değerlendirebilirsiniz. Floki'nin staking sistemi harbiden basit yapmışlar ve kullanıcının dostu. Hemen aşağı kısma geldiğimizde de zaten burada aşama aşama ne yapmamız gerektiğini yazmışlar arkadaşlar. Orada başlayın diyor. Cüzdanınızı stake platformuna bağlıyorsunuz. Floki'nin staking platformu Certik tarafından denetleniyormuş. Bu da sizin güvenliğiniz için. Hemen yan tarafta da stake tutarını belirle yazıyor. İster tüm Floki'nizi, isterseniz de birazını stake edebilirsiniz. Ne kadar stake ederseniz o kadar fazla ödül kazanabilme şansınız artıyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Hemen yan tarafta plan seçin diyor. Yani stake'in süresini seçiyorsun. Süre ne kadar uzun olursa o kadar da fazla kazanma potansiyelin artıyor. Hemen son kısımda da ödülleri kazan diyor. Stake ettiğiniz ödüller zaten sizin oluyor arkadaşlar. İsterseniz kazandığınız ödülü tekrardan stake edebilirsiniz ya da birazcık daha bekletebilirsiniz. Yani Floki burada kullanıcı deneyimine ve güvenliğine çok önem veriyor. Staking süreci hem sorunsuz hem de hızlı ilerliyor. Hemen aşağı kısma geldiğimizde de staking kısmına güvenmeniz için burada rakamlar vermişler sizlere. Zaten buraya da yazmışlar. Güvenliğiniz ve rahatınız bizim önceliğimizdir diye buraya belirtmişler. 460 binden fazla insan elinde tutuyor. 3 milyardan fazla erişimi varmış. Burada da görüyoruz arkadaşlar zaten. Floki'nin stratejik pazarlama hamleleri Floki'yi 3 milyardan fazla kişiye tanıttı diyor. Şu ana kadar stake edilmiş Floki'de 2 trilyon arkadaşlar. Yani bu da 171 milyon dolara tekabül ediyor. Evet arkadaşlar, staking kısmında bu kadardı. Hemen sizlerle Floki'nin debit kartına bakacağız arkadaşlar. Get a card diyoruz buradan. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Floki'nin cidden diğer coinlere fark attığı kısımdayız. Süper bir yenilik bu. Floki'nin kartı arkadaşlar. Bu kartı gerçek hayatta kullanabiliyoruz. Yani size şöyle anlatayım. İsterseniz markette, isterseniz Luna Park'ta, isterseniz berberinizde bile kullanabiliyorsunuz. Online alışverişler de dahil Floki tokenleriyle ödeme yapabiliyoruz. Bu kriptoyu günlük hayatımıza taşıyan süper bir yenilik olmuş. Yani kripto paralarımızı gerçek dünyada harcayabileceğiniz bir çözüm sunuyor size. Floki bu kartla bence cidden süper bir yeniliğe imza atmış. Ben bayağı bir beğendim. Peki bu kartın özellikleri ne diye soracak olursanız buraya da zaten onları yazmışlar. Prepaid yani ön ödeme ile bu kartı kullanabiliyorsunuz. Banka kartı gibi düşünün, kredi kartı değil. 8'den fazla blockchain desteği, Ethereum'dan Binance Smart Chain'e kadar farklı farklı ağlar destekleniyor arkadaşlar. Günlükte 5000 USDT limitiniz varmış. Yani rahat rahat da harcayabilirsiniz. Ve en önemli kısma geldik. %0 işlem ücreti var. Harcamalarınızda ek işlem ücreti kesinlikle almıyor.
Hemen yan tarafında da %0 döviz kuru ücreti yazıyor. Yani farklı para birimleriniz olsa bile bundan işlem yaptığınızda sizden kesinlikle komisyon kesmiyor. Sadece %2 bir yükleme ücreti var. 100 Floki yüklediğinizi düşünün. %2'sini, yani 2 Floki'nizi komisyon kesiyor. Bu da düşük bir oran zaten. Hiçbir sorun gözükmüyor. Milyonlarca noktada geçerli kartın NFT, kripto altyapısıyla milyonlarca işletmede de kullanabiliyorsunuz. Bu özellikleri görünce zaten hepiniz de bir hype'lanmışsınızdır. Kripto paralarımızı artık sadece dijitalde tutmak zorunda değiliz. Gerçek hayatta da kullanabiliyoruz. Floki bu kartla cidden harika bir şeye imza atmış. Cidden tebrik etmek lazım. Ve burada da zaten yine yazmışlar %0 işlem ücreti diye. Yani bayağı iyi. Evet arkadaşlar, bu debit kartı da size böyle tanıttığıma göre şimdi gelelim Floki'yi nasıl satın alacağınıza. Bu arada satın almadan önce sizlere community'sini göstereceğim arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarını göstereyim. Burada Twitter'ları mevcut. Twitter'larını arkadaşlar görüyorsunuz. 711.000 takipçileri var. Yani kitleleri cidden, ben size de zaten videonun başında söylemiştim. Toplulukları çok büyük. Adamların oyunu bile var zaten. Birazdan ona da değineceğiz. Yani böyle aktif olarak da kullanıyorlar gördüğünüz üzere. Burayı da ben zaten açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Buradan da Discord'larına katılabilirsiniz. Burada Instagram'ları var. 37.000 takipçileri var. Burada da burayı da aktif olarak kullanıyorlardır yüksek ihtimalle. Aynen. Gördüğünüz üzere. Instagram'ları da bu şekildeydi. TikTok'ları bile var. Gördüğünüz üzere 50.000'de takipçileri varmış TikTok'ta. TikTok'ta aktif olarak kullanıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Facebook'ları var. Herhangi bir soru işareti varsa zaten Telegram'larında moderatörleri oluyor. Hemen Telegram'larına gidip oraya sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten hepsinin linkini bırakmış olacağım aşağıya. Burada da YouTube'ları var. Burada Reddit'leri var. YouTube'da 14.000, Reddit'te de 15.000 üyeleri var arkadaşlar. Twitch'leri var. Burada tekrardan haber Telegram'ları var. Evet arkadaşlar, şimdi de nasıl satın alacağımız kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, satın alma kısmında da burada alabileceğiniz borsaları buraya koymuşlar arkadaşlar. Onlarca borsa var burada. Binance'de dahil gördüğünüz üzere. Peki nasıl satın alacağız diye sorarsanız burada white paper'larını zaten açık açık yazmışlar. Onu da size hemen göstereyim. Burada kocaman how to buy yazıyor. Burada adım adım her şeyini göstermişler. Ben zaten açıklama kısmına white paper linkini de bırakacağım arkadaşlar. Burada her şeyleri mevcut. Buradan da böylece satın alabilirsiniz. Şimdi gelin hep beraber oyununu bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda Floki'nin oyunu olan Valhalla'dayız. Buradan New Journey diyoruz. Böyle oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada karakter seçtik diyor. Biz direkt seçelim. İsim Eren.
Arkadaşlar böyle bir oyunları var. Gayet de eğlenceli duruyor. Gördüğünüz gibi. Gayet hoş yani. İşte bu tarz işte bir Viking oyunu yapmışlar. Meme coin zaten. Ama her meme coin'in de böyle bir oyunu yok. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim benim yorumlarıma. Sadece meme coin kesinlikle diyemeyiz. Çünkü harbiden çok büyük bir toplulukları var. Vizyonları da cidden çok güzel. Şu anda da oyunundayız zaten gördüğünüz üzere. Ben harbiden beğendim. Ama ben beğendim diye size bunu tanıtıyorum. Ben beğendim diye kesinlikle yatırım yapmayın. Çünkü bu video kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Kripto yatırım riskli bir yatırımdır. Ben sizin yatırım yapmanızı asla ve asla önermem. Yatırım yapacak olursanız da kendiniz araştırma yapın. Ona göre yatırım yapın arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle proje videolarının devamını istiyorsanız şuradan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ha bu arada sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben tüm yorumlara cevap veriyorum. Çünkü daha anlatacak çok proje var önümüzde. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.